Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan TV ekranlarından iyi pazarlar. Doğu Türkistan'la ilgili dünya gündemini meşgul eden önemli başlıkları sizler için derledik. Malumunuz Doğu Türkistan'da Çin Komünist Partisi Uygur Türklerine soykırım politikası uyguluyor. Halk Çince dayatmasıyla ve beyin yıkama eğitimleriyle Çinleştiriliyor. Uygur gençler ve kadın erkekler Çin illerine sürgün edilerek köle gibi çalıştırılıyor. Toplama kamplarını kapattık diyen Çinli yetkililer içerisindeki insanların %90'ının eğitimini tamamlayıp evlerine döndüğü yalanını ortaya atmıştı. Oysa kamplar gittikçe çoğalıyor ve genişletiliyor. Peki ya tüm bu zulme uluslararası toplumun tepkisi ne oldu mu dersiniz? Merak ediyorsanız dikkatiniz haftanın manşet haberinde olsun. Kaybettikleri yakınları için sessizce tanıklık verdiler. Çin'in Doğu Türkistan'daki soykırım ve işkence kampları sayısız aileyi parçaladı. Milyonlarca Uygur Türk'ü ceza kamplarına alınırken ebeveynlerinden ayrılan çocuklar, eşlerinden ayrılan kadınlar perişan durumdalar. Çin kaynaklı sosyal paylaşım sitesinden alınan video görüntülerinde Uygur Türklerinin zoraki kaybolan yakınlarının fotoğraflarını göğsüne basarak gözyaşları içerisinde zulme sessizce tanıklık vermeye çalıştığı görüntüleniyor. Videolarda 10 yaşlarındaki bir Uygur çocuk fotoğrafa bakıp öpüp öpüp babasına duyduğu özlemi sessizce ifade etmeye çalıştığı kaydediliyor. Bir diğer görüntüde ise 4 yaşındaki bir çocuğun annesinin kucağında yatarak babamı özledim diye ağladığı, çaresiz annenin de çocuğuna bakarak gözyaşı döktüğü, benzeri bir diğer videoda da 35 yaşlarındaki bir adamın elindeki babasıyla beraber çekilmiş fotoğrafa bakarak ağladığı kaydediliyor. Çinli yetkililer Doğu Türkistan'da halkın güllük gülistanlık içerisinde yaşamakta olduğu propagandasını yapıyor. Gerçekte ise Doğu Türkistan'da milyonlarca Uygur Türk'ünün toplama kamplarında tutulduğu ve akıl almaz eziyetler gördüğü uluslararası toplum tarafından sert dille eleştirildiği, batılı ülkeler ve ABD tarafından çeşitli yaptırımlar konulduğu biliniyor. Ancak tüm bu tepkilere rağmen Çin rejim hükümeti Birleşmiş Milletler'in bölgede serbestçe inceleme yapma talebini sürekli olarak reddederken halkı yalan ifade vermeye zorlayarak zulmü örtmeye çalışıyor. Gözlemciler Çin kaynaklı belgelerin ve kamp tanıklarının ifadeleri ilgili uluslararası raporların sayısız ailenin paramparça olduğunu, geride çok sayıda öksüz çocuk ve himayesiz kadınların, ilgilenecek kimsesi olmayan yaşlı insanların kaldığını, bu insanlar üzerinde de Çince öğrenme bahanesiyle siyasi beyin yıkama eğitimlerinin sürdüğünü kaydetti.
Mening ismim Mehmet Cuma. Men Qashqar Hayitgoh masjidining xotibi. Ko'pchilik.
Çin komünist imamları dini özgürlük propagandası yaptırdı. Yakın bir tarihte Çin Komünist Parti yönetiminin Kadim Kaşgar kentinde bulunan Doğu Türkistan'daki en büyük ve en tarihi eski camilerden Hayitgah Camii, Yarkent Saidiye Hanlığı dönemine ait Altın Camii, Hoten'deki Gulca, Turfen ve daha birçok il ve ilçedeki tarihten bugüne bölgenin en sembolik yapısı niteliği taşıyan mabetlerin ibadete kapatılıp Çinli turistlerin ziyaretine açık tutularak turizm cazibe merkezine ve müzeye dönüştürüldüğüyle ilgili haberler gündeme gelmişti. Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygurlar başta olmak üzere Kazak, Kırgız, Tatar ve Özbek Müslümanlarının dininden vazgeçirmeye çalışması ve cami yıkmada dahil din karşıtı politikaları zirveye ulaştığı ve uluslararası toplumdan şiddetle tepki aldığı bir dönemde Çin'in yalan propagandalarına her geçen gün bir yenisi daha eklenerek devam ediyor. Londra'daki bağımsız Uygur Mahkemesi'nde ifade veren kamp tanıklarından Zümrüt Davut Hanım'ın paylaştığı Çin kaynaklı sosyal medya platformundan alınan video görüntülerine göre komünistlerin etkisi ve baskısı altında olan bazı Doğu Türkistanlıların dini özgürlük konusunda yalan ifade vermeye mecbur edildiğini ortaya koyuyor. Görüntülerde kadim şehir Kaşgar'da bulunan meşhur Hayitgah Camii İmamı Hatibi, Çin yanlısı olmakla tanınan Mehmet Cuma bölgede hiçbir dini baskının söz konusu olmadığı hakkında yalan ifade vererek Çin propagandası yapıyor. Komünist Parti üyesi sözde İmam Cuma konuşmasında Hayitgah Camii'nin her zaman halkın ibadet etmesi için açık olduğunu, parti hükümetin camiye bütçe ayırıp restorasyon yaptırdığını, caminin şu an eskiden daha kullanışlı bir hale geldiğine ve herkesin istediği zaman gelip ibadetini yapabildiğini iddia etti. Çin propaganda yayınında Mehmet Cuma cami hakkında konuşurken çekilen video görüntülerinde camiye giren çıkan abdest alan insanlar, cami içinde Mehmet Cuma ile beraber namaz kılan insanlar görüntüleniyor. Ancak bu sahnelerdeki insanların tedirgin bakışları, anormal davranışlarından ve yüz ifadelerinden bunun zorunlu bir etkinlik olduğu görenlerin dikkatinden kaçmadı. Çin, Doğu Türkistan'da İslam karşıtı terör politikaları uygulamaya başladığından bugüne kadar 16 bine yakın cami yıkıldı veya haritadan silindi. Kültür katliamından sağ kalan camilerin bazıları bar, turizm cazibe merkezi, iş yeri ve atölye hatta tuvalete dönüştürülmüş, Çinlilerin kullanımına sunulmuş durumda. Ayrıca tüm dini faaliyetler tamamen yasaklandığı gibi insanlar İslam dininden vazgeçmeye zorlanıyor.
İşkence kamplarında Muhammed Salih Damolla gibi Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kadar Uygur Türkçesine çevirmiş, tanınmış binlerce dini ulema şehit edildi ve sırf dini vecibelerini yerine getirdiği için milyonlarca Müslüman hala işkence görüyor. Birleşmiş Milletler resmi verilerine göre işgalci Çin hükümeti Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında en az 1 milyondan fazla Uygur Türk'ünü rızası dışında zorla tutuyor. Bu sayı kamp tanıkları ve Çin kaynaklı belgelerde ise 8 milyon insanın dönüşümlü olarak alıkonulduğunu gösteriyor. Şu ana kadar Birleşmiş Milletler yetkililerinin ve uluslararası örgütlerin doğrudan bilgi almak amacıyla bölgede serbestçe inceleme yapma talebini sürekli olarak reddeden Çin, kendi belirlediği birkaç kampın az sayıda yabancı diplomat ve basın mensubu tarafından kısmen görülmesine izin vermiş gibi yaptı. Uygur asıllı yöneticilerden yine bir soruşturmaya alındı. Çin Merkez Disiplin ve Denetleme Komisyonu'nun resmi internet sitesinde yer alan 7 Ağustos tarihli bir bildiriye göre Çinli yetkililer Doğu Türkistan'daki bir üst düzey Uygur asıllı yetkili Mehmet Bekri hakkında soruşturma başlattı. Haberde Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Partisi, Xinjiang Halk Kongresi Daimi Komitesi Kaşgar İli Komisyonu Başkan Yardımcısı Kukla Yönetici Mehmet Bekri'ye ciddi disiplin ihlalleri nedeniyle Merkez Denetim ve Teftiş Kurumlarınca soruşturma başlatıldığı öne sürülüyor. 1962'de Kaşgar'da dünyaya gelen Mehmet Bekri 1983'ten beri Çin Komünist Parti üyesi ve 2000'li yılına kadar çeşitli kamu idarelerinde çalışmıştır. 2001'den itibaren Kaşgar Konşehir İlçe Başkan Yardımcısı, 2019'da ise Kaşgar ile Çin Komünist Partisi İdari Ofis Komiser Yardımcısı ve Kaşgar Belediye Başkanı olarak görev ifa etmiştir. Ayrıca Çin yanlısı olmakla bilinen milli kadrolardan Mehmet Bekri, Nisan 2017'nin başlarında Uygur yetkilileri sözde terörle mücadelede pasif olmakla eleştiren özel bir makale yayınlayarak uluslararası medyanın dikkatini çekmişti. O dönem Reuters'ın verdiği haberine göre Mehmet Bekri, Kaşgar Valiliği'nin WeChat grubunda yayınladığı bir makalesinde de mevcut karmaşık durumda Uygur kadroların terörle mücadeleye tam olarak katılma mecburiyeti var ifadelerini kullanmıştı. Bu bir Uygur yetkilinin Çin'in Doğu Türkistan'da başlattığı sözde terörizmle ve aşırıcılıkla mücadele kapsamında Uygur kadrolar arasında birbirini fişlemeye, ispiyonlamaya teşvik çalışmaları olarak kaydedilmişti. Bu sayede sayısız gururlu, milli şuuru güçlü Uygur memurlar Komünist Parti'ye sadakatsizlikle suçlanarak görevden alındı ve kampa atıldığı biliniyor.
Çinliler Doğu Türkistan'a davet ediliyor. Çin kaynaklı sosyal paylaşım sitelerinden alınan video görüntülerine göre Çin hükümeti Doğu Türkistan'ı Çinlileştirmeye yönelik kötü planına bağlı kalarak yerleşimci Çinlileri Doğu Türkistan'ın Aral şehrine yerleşmesi için teşvik propagandaları içeren bir ilan yayınladı. Çin makamları Doğu Türkistan'da milyonlarca insanı suçsuz yere tutuklayıp toplama kamplarına ve hapishanelere kapatmayı yoğunlaştırmasının yanı sıra Çinlilere Çin ellerinden tahliye etme çabalarını da genişletiyor ve konuyla ilgili Çinlilerin dikkatini çeken çok sayıda ilanları yayınlıyor. Özellikle önceki yıllarda Doğu Türkistan'a yerleşen Çinlilere verilen 50 bin yuan nakdi desteğin bu yıl 75 bin yuana çıkarıldığı gelen bilgiler arasında. Bilgilere göre Çin'in Baidu arama motorunda yayınlanan 5 dakikalık bir videoda Aral şehri ayrıntılı olarak tanıtılıyor. Yaşları 18 ile 35 yaş arasında değişen tüm Çinlilerin Doğu Türkistan'a kalıcı olarak taşınmaları halinde ev satın almaları için 75 bin yuan sübvansiyon verileceği, her tarım mesleki okullarına kaydolan lise öğrencileri için aileye 20 bin yuan eğitim desteği verileceği, ayrıca düşük bedelli ev kirası dahil çeşitli iş imkanı sağlanacağı ifade ediliyor. Aral şehri Doğu Türkistan'ın Aksu iline bağlı ilçe düzeyinde bir şehirdir. Aral, Çinli yetkililerin birinci tümen dediği Bingtuan yani Xinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu'na ev sahipliği yapıyor. Bir Şangay'dan daha büyük olan Aral şehri, Tarim Nehri'nin her iki yakasına bağlanıyor ve 1949'da Çin'in Doğu Türkistan'ı işgalinden sonraki bir sürgünle Kara Savaş Ordusu Toprak Islahı adı altında Çinlileri ve bir bölük Uygur aile bölgeye yerleştirilmiştir. Çin, Doğu Türkistan'da çocuk işçi çalıştırıyor. Çin kaynaklı sosyal paylaşım sitelerinden alınan video görüntülerinde okul çağındaki Uygur çocukların Çin fabrikalarında çalıştığı gösterildi. Ve bu trajik sahneler uluslararası toplumun dikkatinden kaçmadı. Videolarda 6 ile 10 yaşları arasındaki bir grup Uygur çocukların bir dikiş atölyesinde çalıştığı, Çinli patronun onlara para dağıtırken fotoğraf çekindiği gösterildi. Ayrıca çalışan çocuklardan birinin ayak bileğinin sarılı olduğu ve yürürken zorlandığı da net bir şekilde kaydediliyor. Daha önce Çin arama motorlarında satılık Uygur işçi ilanları ve işçilerin toplu bir şekilde transferlerini içeren ilanlarda köle işçilerin yaş sınırı olmadığı, 18 yaşın altındaki gençlerin de varlığı ortaya çıkmış, uluslararası ve yerel bazı haber kaynaklarında raporlarda yer almıştı. Oysa Çin Anayasasında 18 yaşından küçüklerin işçi olarak kullanılması yasaklanmıştır ve yukarıdaki videolar çocukların tamamen yasa dışı olarak köle gibi kullanıldığını ispat ediyor.
Gözlemciler konuyla ilgili değerlendirmelerinde bu çocukların ebeveynlerinin toplama kamplarında veya hapishanelerde olduğunu, Çin hükümetinin bunun gibi sayısız çocuğu ailelerinden kopararak Çinli yetiştirme merkezlerinde bakmakta olduğunu ileri sürüyor. Çin son zamanlarda Doğu Türkistan'da keyfi tutuklama, asimilasyon, zorla çalıştırma, kısırlaştırma, dininden vazgeçirme gibi eylemlerle zulüm uyguladığı Uygur Türklerine yönelik sistematik soykırım yapıyor. Yaşlılar ve anne karnındaki bebekler dahil tüm Doğu Türkistan halkı işgalci Çin rejiminin hedefi olarak zulüm görmekte. Çin hükümeti dünya kamuoyundan toplama kamplarındaki Uygur Türklerinin gerçek durumuna dair tüm verileri gizliyor. Aynı zamanda da bölgedeki insanlık dışı uygulamalarını sahte ve çarpıtıcı bilgilerle veya baskısı etkisi altındaki insanlara zoraki ifadeler vermeye mecbur ederek yalanlamaya çalışıyor. Oysa etnik ve kültürel ayrımcılığa, insan hakları ihlallerine, dahası soykırıma maruz kalan Doğu Türkistanlılar ucuz iş gücü olarak Çinli şirketlerde çalıştırılıyor. Müslüman kadınlar kısırlaştırılırken dine ait her şey yasaklanmış durumda. Öte yandan Birleşmiş Milletler resmi verilerine göre Pekin idaresinin soykırım uyguladığı Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında 2 milyondan fazla Uygur Türk'ü rızası dışında zorla tutuluyor. Bu sayı kamp tanıkları ve Çin kaynaklı belgelerde ise 8 milyon insanın 2016'dan itibaren hesaplandığında bile dönüşümlü olarak alıkonulduğunu gösteriyor. Uygurlara Xi Jinping fikirleri zorla dayatılıyor. Doğu Türkistan'da artan siyasi baskının önemli bir kısmı Kızıl Eğitim yani Çin Komünist Parti öğretileriyle beyin yıkama uygulamaları yıllardır Müslüman Uygur Türklerine zorunlu olarak uygulanıyor. Son zamanlarda bu tür siyasi eğitimin kamp içinde ve dışında halka eşit olarak uygulanmaya başladığı ve yaygınlaştığı bildirildi. Çin'in organ yayını Tanrıdağ Haber sitesinde 11 Ağustos yer alan habere göre Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Partisi Sekreteri sözde Xinjiang Valisi Chen Quanguo, Çin Başkanı Xi Jinping'in 1 Temmuz konuşmasının ruhunu incelemek başlıklı bir parti toplantısında özel bir konuşma yaptı. Çin medyasına göre Çinli yetkilinin konuşmaları yeni dönem Xinjiang çalışmalarında önemli bir rehber rolü oynayacağı öne sürülürken Chen Quanguo'nun konuşmalarının içeriğine tüm milletlerden insanlara basit ve halk diliyle aktarmanın önemine vurgu yapılıyor. Chen Quanguo'nun konuşmalarındaki kalıcı istikrar ve milletlerin birliği dahil olmak üzere mevcut ve gelecekteki Çin Komünist Parti planlarından ipuçları veriyor. Gözlemciler Çin rejiminin Doğu Türkistan'daki siyasi baskı ve dijital kontrollerinin daha da güçlendirileceğinden endişe ettiğini kaydetti.
ABD'de bağımsız bir analist olan İlşat Hasan konuyla ilgili şunları söyledi. Bu anlamda Doğu Türkistan'daki Uygurların kampın içinde veya dışında olmalarının hiçbir farkı yok. Herkes aynı beyin yıkama eğitimlerine tabi tutuluyor ve birer Çinli olmaya zorlanıyor. Ayrıca Xi Jinping'in Çin Komünist Parti'nin kuruluşunun 100. yıl dönümünde yaptığı konuşma Çin Merkezi Büro Uygurca'ya çevirdi ve Milletler Neşriyatı tarafından yayınlandı. Son zamanlarda Doğu Türkistan'daki Uygur kütüphane ve kitaphanelerde satılmaya başladı. Ancak son birkaç yılda Doğu Türkistan'da çeşitli okullarda Uygur dili yasaklandı ve Uygurca kitapların yayınlanması durma noktasına gelmişti. Şimdi ise Xi Jinping'in konuşmalarını tamamen Uygur Türkçesine tercüme edip kitap şeklinde yayınlaması uluslararası toplumun dikkatini çekti. Çin'in yalan haberlerinden yine biri ifşa oldu. Son aylarda Çin virüsünün kaynağını araştırmak ve Çin'i sorumlu tutmak için uluslararası baskı artmaya devam ediyor. Çin medya kuruluşlarının karşı saldırılar başlatması ve konuyla ilgili yalan haber yayma skandalı uluslararası medyada bir kez daha ifşa oldu ve geniş çapta gündeme geldi. Global Times, People's Daily ve China News Network gibi Çin propaganda ajansları bir süredir İsviçreli biyolog olarak bilinen Wilson Edwards adlı bir adamdan alıntı yaparak Çin virüsünün kaynağı hakkında defalarca haber yapmıştı. Bu haberlerde biyologun Dünya Sağlık Örgütü'ndeki araştırma hizmetleri ve Çin virüsünün kaynağına ilişkin ilk araştırmasının sonuçlarını destekleyeceğini, yine Çin virüsünün Çin laboratuvarından çıkma ihtimalinin neredeyse düşük olduğunu savunduğu, ABD ve bazı medya kuruluşlarının baskısına, tehdidine maruz kaldığı belirtiliyor. Amerika'nın Sesi Vivio'nun konuyla ilgili verdiği haberine göre Çin'deki İsviçre Büyükelçiliği 10 Ağustos'ta haberin yanlış olduğunu ve Çin medyasının onu silmesi gerektiğini belirten bir açıklama yaptı. Açıklamada İsviçre'de Wilson Edwards adında bir vatandaşın olmadığı, biyoloji alanında aynı isimle yayınlanmış hiçbir bilimsel makalenin bulunmadığı, o kişi adında sadece bir Facebook sayfası olduğu, 1-2 hafta önce açıldığı ve tek bir yazı paylaşıldığı belirtildi. Ve Çin medya kuruluşlarından da haberi kaldırmaları ve düzelten bir açıklama yapmaları istendi. Ayrıca Dünya Sağlık Örgütü'nün çalışmaları kapsamında Çin virüsünün laboratuvardan yayılma olasılığını araştırmaya odaklanan bir ekibin ikinci faz çalışmaları sürdürdüğü belirtilirken, Çin 22 Temmuz'da kibirli bir şekilde Dünya Sağlık Örgütü'nün talebini reddettiği, buna göre Çin medyası virüsün Çin laboratuvarlarından yayıldığına dair fikirleri Çin karşıtı güçlerin iftiraları olarak yaymaya çalışan bir propaganda saldırısı başlattığı ve bu süreçte asılsız haberleri de bolca yaydığı öğrenildi.
Çin ilk defa yalan haberler servis etmiyor ve bu yılın Nisan ayında Çin medyası Doğu Türkistan'da baskı ve zulmün olmadığına dair Fransız bağımsız gazeteci olarak tanımlanan bir kişi hakkında sahte bir makale yayınladı. Ancak çok geçmeden Fransız medyası böyle bir gazetecinin olmadığını ortaya çıkarmıştı. Gulca'da bir cami pansiyona çevrildi. Birkaç gün önce Çin kaynaklı sosyal paylaşım sitelerinden alınan video görüntülerinde Çinli yetkililerin Gulca'daki bir camiyi turistler için pansiyona çevirdiği ortaya çıktı. Görüntü kayıtları Çinli yetkililerin uluslararası kamuoyunu kandırmak için yaptığı Uygurların dini özgürlüğünün garanti altına alındığı ile ilgili sahte propagandalarının külliyen yalan olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Çinli yetkililer 2018'de Doğu Türkistan'da İslam'ı Çinlileştirmek için 5 yıllık bir plan yürütüyor. Plan kapsamında önce çeşitli camilerdeki hilal sembolleri, kubbeleri ve camilerin duvarlarındaki dini içerikli yazılar yok edildi. Uluslararası raporlara göre Doğu Türkistan'da 16 binden fazla cami yıkıldı ve bozguna uğradı. Hatta barlara ve turistik mekanlara dönüştürüldü. Şu an Doğu Türkistan'da uluslararası toplumun gözünü boyamak için meşhur ve ana caddeye yerleşen birkaç sembolik cami sağ bırakıldı. Bilgilere göre videoda gösterilen cami Gulca şehrindeki yeni yol üzerinde yer alan cami olup, camiye giriş kapısındaki kubbe yıkılmış ve turistler için bir konaklama ve eğlence mekanına dönüştürülmüş durumda. Şu anda pandemi nedeniyle ticaretinin askıya alındığı öğrenildi. Ayrıca bu pansiyonda sadece Çinli turistler kalabiliyor. Ancak diğer ülkelerden gelen yabancı turistlerin girmesi yasaktır. Bir günlük konaklama bedeli 1000 yuan civarında olup odada bir kere fotoğraf çektirmek içinse 200 yuan ödenmesi gerekiyor. Gözlemciler uluslararası baskılara rağmen Çin'in çeşitli şekillerde Doğu Türkistan halkının kutsal mekanlarına açıkça hakaret ettiğine, her bir Müslümanın Doğu Türkistan'daki din düşmanlığına karşı ses çıkarması gerektiğini ileri sürüyor. Çin, Doğu Türkistan'da İslam'a karşı terör politikalarını uygulamaya başladığından bugüne kadar 16 bine yakın camiye yıkıp haritadan yok etti. Kültür katliamından sağ kalan camilerin bazıları bar, turizm cazibe merkezleri, iş yeri, atölye, hatta tuvalete dönüştürülmüş, Çinlilerin kullanımına sunulmuş vaziyette. Ayrıca tüm dini faaliyetler tamamen yasaklandığı gibi insanlar İslam dininden vazgeçirilmeye çalışılıyor.
Çin zorla üretilen malları dünya pazarına satıyor. Çin, Uygurları zorla çalıştırarak ürettiği ürünleri dünya pazarına satıyor. Amerika'nın Sesi haberine göre Washington Savunma Araştırmaları Enstitüsü 12 Ağustos'ta tehlike bitmedi, Xinjiang'daki şirketleri denetlemenin uluslararası bir yolu başlıklı rapor yayınladı. Raporda Doğu Türkistan'daki sözde üretim tesislerine atıfta bulunuyor ve şirketlerin uluslararası pazarda köle işçilikle üretilen ürünleri pazarlamaya devam ettiği ve Çinli şirketlere yönelik yaptırımların, uluslararası suçlamaların Doğu Türkistan'daki zorunlu çalıştırma temelli üretimi engellemediği, ünlü markaların bölgedeki tedarik zincirlerinden hala Uygur Türklerini köle gibi çalışmaya zorladığı ve şirketlerin Çin'in diğer baskı biçimlerinden yararlanarak kar elde ettiği belirtiliyor. Rapora göre Doğu Türkistan kaynaklı pamuk ve domates ürünleri ABD ve Avrupa Birliği yaptırımlarına tabi tutuluyor. ABD hükümeti Çin'in bir kısım kamu ve özel organlarına kişileri zorla çalıştırma ve casusluk, fikri mülkiyet hırsızlığı nedeniyle kara listeye eklemişti. Ancak tanınmış markalar ve orta ölçekli tedarikçiler de dahil olmak üzere birçok perakendeci bu ürünleri kullanmaktan vazgeçmiyor. Bilgilere göre Çin Komünist Partisi Doğu Türkistan'daki zorla çalıştırma uygulamalarını Bingtuan yani sözde Xinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu tarafından kontrol ediyor. Doğu Türkistan'daki Bingtuan yapısının yurt dışında 2923 şirketle bağlantısı bulunuyor. Ayrıca bölgesel hükümetlerle araları çok iyi ve Asya Kalkınma Bankası aracılığıyla Orta Asya'daki kalkınma ve ekonomik faaliyetlere iştirakları Çin finans piyasasına nüfuz etmesini sağlamış, hükümetin desteğini kazandırmıştır. Çoğu ülke Çin'e karşı olmasına rağmen ticari çıkarlarını kaybetmekten korktukları için Çin'le ekonomik işbirliği yapmaya aşırı hevesli gibi gözükmeye çalışıyor. Zira Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ve bazı batılı ülkelerdeki büyük bankalar ve finans kuruluşları Çin'in finans piyasası aracılığıyla sözde Xinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu'na yatırım yapıyor. Değerli izleyenler, haftalık manşet programının sonuna geldik. Her hafta sonu hafta içindeki önemli başlıkları sizlere takdim etmeye gayret göstereceğiz. Yarın gündelik haber programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.